Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin tatilden olan en özel görüntülerinin en güzel karelerini paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Bodrum'da tatile çıkan ikilinin en özel görüntülerini sizler için Dizi Haber kanalı çarçabuk hazırlamaya çalıştı arkadaşlar ve ilk olarak Dizi Haber kanalı bu haberleri sizlere sunmak istedi ve bu özel görüntülerin en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videolarımı da sizler için hazırlayıp sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.